Evet. Karl ve Oscar Isaac. Dur. <clears throat> Şimdi tabii rüyalarıma göre şöyledir. Şimdi ben kendimi gençleştirip dev oldum ama daha çok Mühendis Koruma Teşkilatı artık neyse oralar beni dev olarak bilir. Şimdi daha sonrasında ben filmlerde oynamaya başlayacağım ve Oscar Isaac ismini ben <laughs> kullanacağım. Yani Oscar Isaac benim. Yani ki ben hani dev olduktan sonra Kemal Ergüvenç de ölü olarak kayıtlara geçmiştir. Hani şimdi Türkiye'de benim Kemal Ergüvenç diyebilirler ama aslında Oscar Isaac de benim. <laughs> Evet, bu kadar. Yani dev olmuştum, tamam mı? Sonra filmlerde oynamaya falan başlıyorum. Şimdi ben dev oldum. Şimdi burada tabii ben şirketlerimin de kontrolümden çıkmasını istemediğim için hani orada öyle girişimlerimde orası öyle bir şey. Yani anlatabiliyor muyum? Sonra devdim. Sonra hani teşkilata girdim. Orada teşkilatta takılıyorum. Diğer yandan da filmlerde teklif de geliyor bana. Gel filmde oyna falan. Şimdi ben o ara direkt film yaptım mı bilmiyorum ama daha çok film camiasından teklifler <laughs> geliyor bana. Öyle ben de oynamaya falan başlıyorum ve orada hani film camiası falan kameralar artık beni Oscar Isaac diye bilmeye başlayacaktı. Tabii Dev ismini kullanmayacaktım ama daha çok teşkilat ve silahlı yapılar Dev beni dev olarak bilse de görünürde Oscar Isaac olarak şey yapacaktım. Tabii şimdi burada bana taktik de uygulanıyor gibi hissediyorum. Hani o Oscar Isaac Karl Popper değil. O zaman Karl Popper'in malı. Şimdi ben bunun da farkındayım <laughs> tabii orada. Orada asıl dönen şey sanırım öyle de bir şey. Yani Karl Popper'in milyar dolar oluşu Karl Popper yok. O Oscar Isaac. Herkes bütün dünyaya aslında orada beni Oscar Isaac diye tanıyor. Her şeyimi çok yer. Tabii ben yer miyim? Ben ne taşlamayayım. Ben onun orayı da işi kurtarmaya <laughs> çalışıyorum. Hani bir tarafı kaybetmeyeyim diye diğer tarafta ben şimdi elimi altına tutmaya çalışıyordum ama öyle oldu. Şimdi bu gençleşme sonrası teşkilat ve silahlı şeyler dev olarak bilse de ben artık Oscar Isaac olarak tanınmaya, ünlenmeye falan başlamıştım. Hatta o kadar Oscar Isaac olarak tanınmıştım ki karavanda mı ne yaşıyordum? <laughs> Öyle şeyler. Yani çok popüler. Yani filmlerimi çok beğeniyorlar ve Oscar Isaac Nobel ödülünü ne almıştım. Şimdi yani Nobel dediğin zaten karken neyse öyle bir şey bilmiyorum ama öyle yani Oscar Isaac. <laughs> Neyse öyle bir şey yani artık ben orada Oscar Isaac olarak tanınıyorum ama tabii öyle. Bu konuda başka ne diyebilirim bilmiyorum. Oscar Isaac de benim işte öyle yani. Özünde Karl Popper'im yani tabii ama Oscar Isaac olarak öyle ünleniyorum galiba, bilmiyorum yani. Öylesi öyle yani bir nevi dev sonrası. Şimdi dev sonrası diyeyim. Hani dev sonrası bildiğim filmlerden teklif geliyor. Onu da oyna, bunu oyna, oynayayım diye oynamaya başlıyorum ama öyle bir Oscar Isaac diye ya ödül ödül bir şeyler de alıyorum sana. Hani bilmiyorum, bayağı orada ünlü bir şey oluyorum. Hatta burada ben Oscar Isaac ünlü oldum diye karavanlarda yaşamak zorunda kaldım diye gibi de bir şey var. Ama işte dediğim gibi orada hani öyle durumlar var.
Dave sonrası aslında Dave'im yani ama Oscar Isaac'im. Bu konuda bilmiyorum yani bu konuda başka ne diyeyim bilmiyorum. Ama diğer taraftan öyle de durumlar hissediyorum. Yani hani görünürde Oscar Isaac diye biliyorum ama Karl Popper kimliğim falan rafa kalkmış durumda. Şimdi Karl Popper kimliğim rafa kalkması büyük bir problemdi. Ben şimdi hani medya beni, herkes beni Oscar diye tanıyor. Ben Karl Popper'im deyince sen Oscar Isaac'sin, Karl Popper'sin yapıyorlar. Şirketler, topraklar, şimdi Beverly Hills senin değil oldu. <laughs> Şimdi hani 1 milyon vererek, 1 milyon dolar vererek Oscar Isaac oluyorsun ama 200 milyar dolar <laughs> 200 milyar dolara da hakkın olmuyor, anladın mı? Şimdi orada olan şey <laughs> yani ben benden Oscar Isaac diye ünlendim ama ben anladın mı, öyle bir şeyler de var dönüyor tabii oralarda. Ben de öyle takılıyorum yani. Oscar Isaac benim yani, ne diyeyim yani, anladın mı yani. Tabii hani Oscar Isaac olmamla birlikte Kemal Ergüvenç de ölmüş. <laughs> Öldü galiba ama tabii ben sonrasında yine Türkiye'ye geliyorum tabii ama yani Türkiye'ye geliyorum derken Türkiye zaten Celal'le görüşüyorum. O zaten Kar diyor bana. Kar diyor <laughs> yani. Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Burada Oscar Isaac'in filmleri var. O filmlere dair söyleyebileceğim şeyler var ama diyeceğim budur. Carl kim? Oscar Isaac. Carl eşittir Oscar Isaac. Aslında Carl eşittir Dave eşittir Oscar Isaac. Ya öyle orada artık bilmiyorum yani. Şimdi ben normalde bayağı bir yani şimdi gaz çektim, gençleştim, benim yapı değişti yani. Hani Carl diye tanıyanlar görünürde Carl değişsin diyebilir tabii ama öyle oldu yani tabii ama <laughs> anlatabiliyor muyum? Ben de Dave orada. Dave'in hikayesi öyle bir şey. Ben orada hani motosiklet yapıyordum yine atölyemde. Vader motosiklet falan temaslar oluyor falan. Mühendis Koruma Teşkilatı böyle böyle. Oradan teşkilata giriyorum derken orada Dave olarak teşkilatta ve istihbaratta takılıyorum derken sonra bakıyorum filmlerden teklif geliyor. Gel oyna, oynuyorum. Başka filmden teklif geliyor. Gel bizde de oyna. Onunla da oynuyorum. Oyna işte oynuyorum. <laughs> Yani öyle ünleniyorum da yani ödüllü ödül bir şey de oluyor hani. Yani şöyle şey oluyor derken hani normalde Karken ben Oscar ödülü verirdim ama Isaac'ken bana Oscar <laughs> ödülü veriyorlar. Öyle bir hava oldu anladım. Orada bir tersler oldu ama ödül de ödüldü yani yalnız yani. <laughs> Öyle yani Ayşe Hanım böyledir. Şimdi burada Oscar Isaac'in filmleri falan var. O filmleri dair söyleyeceklerim var. Yani o filmlerin de oynadım. Evet. Ya Happy'de var. Mesela Happy'de bir kadın şey, evet var, onlarda rüyama göre Oscar Isaac benim ve bu filmlerde de oynuyorum. Bu filmlerde aslında bayağı beğenilen şey dedim yani ünlü oldum diye karavanda yaşama yani karken de aslında çok şeydim ama buna rağmen öyle karavanda yaşama şeyim Gerçi Karken daha çok silah, sert silahlarla takılıyorum ama neyse <laughs> Oscar Isaac'ken ünlü oldum diye karavanda yaşama zorunda kaldığım bir aralık oldu. Şimdi burada hani Oscar Isaac'in kumarlı bir filmi var şimdi ki Oscar Isaac ben olduğum için o kumarlı filmde benim filmim yani tabii ben yapmaktan ziyade şimdi burada da şey var, evet yani Karken'den filmler yapardım. California Production benim şirketim, filmleri ben yaparım ama burada daha çok hani birileri yapıyor, ben oynuyorum şeklinde oldu. Şimdi burada biraz ters olduğu durumlar var yani, anlatabiliyor muyum? Yani olay böyle bir şey orada yani. Burada öyle yani orada vesaire. O döneme mesela diyebileceğim mesela Kaliforniya'da öyle hani kumarhane şeyleri açılmayı falan başlamıştır ama buna rağmen Creps'ler orada yoktular. Özellikle birçok kumarhaneyi ziyaret edip gezmemin asıl nedeni ki filmde de geziyor ama gerçekten ben orada gezmiştim. Craps bulmaktı. Craps. <laughs> Çünkü dediğim gibi şimdi ben orada ruletleri bir parça yaptığım için artık ruletlerde kazanmak imkansızdır ki filmde de diyorum yani %47'ye düştü falan. Normalde %80'lerdeydi rulette kazanma oranı ama işte o parçalardan sonra %47'lere düştü. Öyle bir şeye düştü. Şimdi filmde de <laughs> ben bahsediyorum ama genelde ben kumarhaneleri evet gerçekte gezerdim. Burada Craps arıyordum ben aslında kumarhanenin. Daha çok Kaliforniya oraları geziyorum. Orada da yani biraz büyük hani yine bana bir yerleri geziyorum ama ben orada bakıyorum Craps var mı falan falan. Tabii ben geliyorum diye Creps'leri ortadan kaldırmıyorlarsa aslında birçok yerde de Craps bulamıyordum. Sanırım Las Vegas'ta vardı ama Las Vegas dışında birçok yerde de Craps oynatmıyordu. Şimdi işin aslı o aralık öyle bir şeydir. Isaac, Oscar Isaac de böyle gibi. <laughs> Gördüğün gibi Riricik benim gibi bir babaya hayran olmakla aslında çok haklı. Yani benim gibi bir adam sevilmeyecek de kimse <laughs> değerli kim, tabii ki ben değerli olacağım yani, anladım yani. Böyle başarılı, olağanüstü yani anlatabiliyor muyum yani? Carl eşittir Dave eşittir Oscar Isaac şeklinde yapacağım bu videoyu. Rüyalarıma göre böyledir. Yanlış anlaşılma olmasın. Ama bu Oscar Isaac karakteri bu ve benzeri şekilde gerçekleşiyor. Bu oynadığım filmlere karşı birçok filmden teklif geliyor. Gel oyna, gel oyna. Şimdi geliyorum oynamıyorum ama <laughs> oynarım. Filmlerde beğeniliyor, hani yayınlanıyor, beğeniliyor falan falan. Yani ünlendikçe ünleniyorum yani öyle bir şeyler oluyor o aralıkta. Özünde böyledir. Teşkilatlar beni, silahlılar orada dev diye bilinir. Böyledir. Ama sonradan filmlerden teklif aldım. Ben de kabul ettim. Öyle oynaya oynaya Oscar Isaac'te ünlendim. Hatta Oscar da aldım. Ödül de aldım sanırım. Onu da söyleyeyim yani. <laughs> Dediğim gibi işte orada Carl ve Oscar Isaac arasındaki farklar öyle bir şey. Yani Carl veriyordu. <laughs> Oscar Isaac alıyor gibi bir şey durum. <laughs> Neyse vesaire vesaire. Diğer bir diyebileceğim bu kumarhane gezme kısmı filmde de öyle ama gerçekte de öyle bir şey vardır. Daha çok karavanda takılıyordum o ara. Ünlü oldum diye evde mi takılamamayım ne başladım. O yüzden karavanda takılıyordum.
Bir de böyle var. Karl'la bir farklı, hani Karl kendi ünlü falan olan, buna rağmen evlerde yaşayabiliyordum ama Oscar Isaac'ken ünlü olunca evlerde sıkıntı çıkıyor. O yüzden karavanda takılmak zorunda. Öyle bir durum var. Böyle bir şeyler de var. Oscar Isaac karakterime dair diyebileceğim bu filmlerin hikayeleri var. Burada Oscar Isaac'in çektiği filmler var. Birçoğuna karşı hikayelerim var. Nasıl şey yaptım, neden şey yaptım, hangi film falan falan. Ben böyle filmlerde oynadım, ünlendim falan falan. Öyle yani, anladım yani. Yani ünlendiğimin yararı evet yani orada ünlüyüm diye birçok seksi karı benimle sevişmek istiyordu orada yine. Şimdi oradan da <laughs> öyle bir ek de yapayım ama böyledir. Bana Oscar Isaac diyordu. Yani film ve medya beni Oscar Isaac diye tanışmış. O şekilde şey yaptı ve Karl Popper kimliğim de böylelikle erimeye başlamıştı. Ama bu sıkıntıydı. Karl Popper'in gitmesi demek JPL'yi kontrolümden çıkması demekti. Ben tabii bunu da istemiyorum. Hem Karl'ım hem Oscar'ım hem de <laughs> ben o şeyi takılmıyorum ama işte orada Karl'ı kurtaramıyoruz yani, anlatabildim mi? Yani hani <laughs> yani hani burada da Amerika'da yani Karl elinden alırım ama işte Oscar Isaac var yani biraz yine ondan ama Karl burada gibi. Amerika'da biraz öyle ama ben de şimdi orada şimdi JPL'yi de bırakmak istiyorum yani. İyon pilleri, yani JPL'de iyon pilleri, gaz imparatorluğunun temelleri JPL falan. Şimdi açıkça bunlar böyle yani böyle oluyor, tamam mı? Açıkça işin aslı budur. Oscar Isaac benim. Dave sonrası diyeyim. Hani ben Dave olarak teşkilatla takıldım. Askeri maskeri o kafalarda takıldım. Ama ünlenince aslında bir müddet Dave'li biraz da bıraktım. Bir müddet böyle Oscar Isaac'te gittim falan falan. Hani öyle seksi karılarda Oscar Isaac, Oscar Isaac kucağıma atlıyorlar. Yapıyorum. <laughs> Öyle bir şeyler var. Evet şimdi şey ettim. Orayı da şimdi çıkartıyorum. Öyledir. Ödül almalar falan var. Oyunculuk ödülleri falan Oscar Isaac bana veriliyor oyunculuk ödülleri. <laughs> Adam şimdi. Tabii bunlar başarı tabii. Yani ben de başarırım tabii, alırım öyle şeyler ama Oscar Isaac benim yani. Yani bir de şunu altını çizeyim not olarak, hani şimdi Ela yüzük, Ela yani şey sonsuzluk taşı yüzüğü ki Ela yüzük sonsuzluk taşlarından biridir. Şimdi bunlar hani bazı kişilerin Oscar Isaac yani benim gibi görünmelerini sağlayabilir. Hani uzaktan bakarsanız o ben gibi bunu çok iyi yedirirler. Yani o kişiye dokunana kadar onu ben sanabilirsiniz. Çünkü haliyle ünlülerin korumak için bu o ara Ela yüzükler böyle taktikler uyguluyordu. Bunlar işe yarayan taktiklerdi. Onu da altını çizeyim. <laughs> Neyse şimdi yanlış anlaşılma olmasın. Hani şimdi çünkü burada Oscar Isaac ölmedi diye görünüyor ama hani gidip uzaktan bak yaşıyor ne falan ama ona dokunmadan onun Oscar Isaac'i anlayamayabilirsin. Çünkü Ela yüzükler böyle şeyler yapıyor. Çünkü rüyalarıma göre Oscar Isaac. <laughs> Neyse bunu da altını çizeyim yani öyle anlatın. Neyse bu konuda diyeceğim evet Oscar Isaac videoları yapabilirim. Şimdi buradaki filmlere dair anıları rüyamda şey ettiğim kadar bazı hikayeler var bende.
Ki ben bu Ela Taşlı'nın yaptığım Vision'ken yapıyordum. Ben daha az yediriyorum ama Ela Taşlar daha güzel yediriyor. Ela Taşlar daha iyi kandırabiliyor ve burada oranlar yani Vision on bayağı fark var yani. Onu da neyse bundan da bahsettim yine önceki videomda. İşin şey bağımda. Oscar Isaac benim oynadıkça oynadığım filmlerde ödüller ödüller hep aldım. Bir şeyler oldu. Bayağı bir ünlendim. Oscar bile aldım sanırım. Onu da söyleyeyim. Yani öyle bir şey oldu. Diğer bir hatırlayacağım evet yani, bu kumar filmi var şimdi Oscar Isaac'in, onu izliyordum. Şimdi evet öyle dolanma var, bir kumarhaneden kumarhaneye gitme durumu var. Karavandan gidiyorum falan. O şekilde alıyorum. Onun filmde öyle ama gerçekte de öyle. Evet yani Oscar Isaac geldi diye kucağıma atlayan seksi karılar var. Bunlar da şimdi şey ettim. Bu tarz şeyler var. Filmlerde oynama var. Her bir filmin içinde böyle bir şeyler diyebilirim sanırım. Yani orada hikayeler var. Neyse vesaire vesaire. Anlayacağınız Oscar Isaac benim yani. Rüyalarım. <laughs> Anlayacaklarımın böyle babaya sahip olup bana hayran olmalarının işte altındaki mantıklı ve gerekli neden de bu olsa gerek yani. Oscar Isaac yani. Şimdi iyi de filmlerde oynadım. Filmlerde fena da görünmüyor yani. <laughs> Filmlere bakıyorum fena olmuyor. İşte Carl ve Oscar Isaac takdirevallisi mi var diyeyim ya da anladım orada öyle bir şey durum var. Şimdi Carl General, Oscar Isaac kim? Teşkilat ama Carl General. <laughs> Şimdi aynı şey değil, aynı anladın mı yani? Yani orada işte öyle yani işin aslı budur. Bu videoya Carl Dave eşittir Oscar Isaac diye atacağım. Oscar Isaac üzerinden videolar yapacağım birkaç video. Burada bu videolar daha çok, şimdi burada baktım filmlerde oynamış Oscar Isaac. Evet onlarda ben de oynadım <laughs> rüyalara göre. Şimdi hikayeleri var bu filmlerin, onları yapabilirim ama işin aslı budur. Yani anlayacağınız rüyalarıma göre Oscar Isaac benim yani.